Değerli tüketiciler, immergas kombiniz eğer 03 arızası veriyorsa kombimizdeki arıza nedendir? Bunu söylemeyelim çünkü söylemememizin sebebi bazı korsan seyyar tamirciler bilgiyi çalıyor. Bir tane 50-100 milyon liralık takım çantası hazırlıyorlar. Bir tane 5-6-7 milyar liralık araba. Google'a da 1000 lira reklam verip benim videolardaki bilgiyi izleyip tamirciyim diye evinize giriyorlar. Mutlaka bunlarla ilgili eğer evinizde bu şekilde arıza varsa YouTube'daki videolarımızın altına yorumlarınızı yazın. Evinizdeki kombilerin WhatsApp'tan fotoğraflarını isteyerek bu şekilde size bilgi sahibi yapacağız. Ondan sonra bilgi paylaşıldıkça çoğalır diyeceğiz. Kanalımızın daha çok ayakta durabilmesi için lütfen YouTube kanalımıza abone olun. Ücretsizdir. Sadece beğen tuşu var. Abone oluyorsunuz, sizden mail adresi istiyor. Başka bu kadar. Amacımız yüklediğimiz her video anında cebinize ileti gelsin diye ve sosyal medyada bütün videolarımızı paylaşırsanız değerli tüketicilerimize iyilik yapmış olursunuz. Saygılar.